Herkese merhabalar. Yeni gün canlı yayın programımıza hoş geldiniz. Bugün de gündemdeki manşetleri ve ürünlerimizi yorumlamaya devam ediyoruz. Önümüzde şu anda ons altın grafiği açık. bin sekiz yüz kırk altı dolar seviyesinde ons altın kuru bir miktar dünden bu, dün ve bugün satıcılı seyir devam ediyor. Gördüğünüz gibi kırmızı mumları iki gündür e, bakalım satıcılı devam ediyor. Şu an için ons altın. Gram altın dün dokuz yüz altmış beş T L'deydi en son ve günü e, dokuz yüz yetmişlerde kapattı. Bugün de bakalım dokuz yüz altmış beş T L direnç noktasının üzerinde kalıcılığı olabilecek mi? Bunu takip ediyor olacağız. Gram altında da bilginiz olsun. Şimdi öncelikle bir e, manşetteki haberleri, düşen manşetleri, piyasaya düşen haberleri ben size bir aktarayım. Ardından tek, teker teker tekrardan ürünlerimizi incelemeye devam ederiz diyorum. Ee, ve başlıyorum. Fed'in, Amerika'da Fed'in son toplantısına ait tutanaklar çoğu banka yetkilisinin gelecek birkaç toplantıda faiz oranında elli baz puanlık artışı uygun bulduğunu ortaya koydu. T R T bandrol ücret oranları yeniden belirlendi. Cep telefonlarında yüzde on oran yüzde on ikiye, kol saatlerinde yüzde sekiz olan o yüzde on dörde, bilgisayar ve tablet desteği yüzde iki olan oran yüzde dörde çıkarıldı. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmytro Kuleba, arabuluculukta en başarılı ülke Türkiye oldu dedi. Fed Başkan Yardımcısı Brainard, Fed'in yüksek enflasyonu düşürmek amacıyla finansal koşulları sıkış-, sıkılaştıracak sağlam adımlar attığını belirtti. A B D dolarının resmi bir dijital varyasyonu, versiyonu finansal sistemin istikrarına yardım edebilir de dedi ayrıca. Cumhurbaşkanı Sözcüsü Kalın, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği görüşmeleri hakkında savunma sanayi ürünlerine dönük yaptırımların kaldırılması yönünde bir olumlu tavrı biz gördük dedi. Apple, A B D'deki işçilerin ücretlerine yüzde on zam yapma kararı aldı. Güney Kore, Kore Merkez Bankası faiz artışına gitti. Gündemdeki manşetler bugün bu şekilde. Ee, çok da ekstra bir gelişme yok. Diğer günlerden farklı bir, e, haber yok şu an için. Çok da diyebiliriz. E, altına devam ettiğimizde ons altında Fed'in Mayıs ayının başında gerçekleştir-, gerçekleştirdiği toplantının tutanakları açıklandı. Tutanaklarda enflasyon riskinin yukarı yönlü ve fiyat istikrarı konusunda tüm Fed yetkilileri aynı kararlılıkta olduğunu, bilanço daraltmasının desteklendiğini belirtti. Ek olarak Ukrayna'daki savaştan ve Çin'deki kapanmalardan endişe duyulduğu, Haziran ve Temmuz aylarında ellişer baz puan faiz artışının gerekli olduğunun vurgulanması ve sıkılaşma politikasının enflasyon istenilen düzeye gelene kadar devam edeceği vurgusunu, e, almış olduk. Bu noktada da altın bir miktar ons altında satıcılı seyir gerçekleşmiş oldu bu düşen haberlerle beraber. Aşağıda baktığımızda bin sekiz yüz dolar seviyesinde bir destek noktası olduğunu söyleyebiliriz. Bunu da, e, kendinize destek olarak belirleyebilirsiniz bin sekiz yüz dolar seviyesini ve bin sekiz yüz ellinin üzerinde bugün kalıcı olacak mı? Günlük kapanış bin sekiz yüz ellinin altında mı gelecek veya bin sekiz yüz ellinin üzerinde mi gerçekleşecek? Bunu takip ediyor olacağız. Aşağıda dediğimiz gibi bin sekiz yüz dolarda da ikinci destek noktamız bulunuyor. Yukarıda da bin sekiz yüz altmış yedi dolar seviyesi karşımıza çıkıyor. Gram altında ne, ne dedik? dokuz yüz yetmiş T L'deyiz. E, dokuz yüz altmış beş T L direnç noktasını dün kırdı ve bakalım bunun üzerinde günlük kapanış kalıcı olarak devam edecek mi? Gram altın içinde de bunu söylemek mümkün olacak bizler için. Petrole bakmak istiyorum. Petrolde yüz on bir dolar seviyesinde şu anda. Piyasalar dün A B D kanadından gelen ham petrol stok verilerini takip etmişti. Gelen veriye göre A B D'de ham petrol stokları bir nokta on dokuz milyon daralma gerçekleştirdi. Piyasalar beklentileri ise stokların sıfır nokta yedi yüz otuz yedi milyon seviyelerinde daralma yaşayabileceği yönündeydi. Büyük beklentilerin üzerinde gelen bir veri oldu. Beklentilerin üzerinde yaşanan azalma petrol fiyatlarında bir miktar destek verdi ve yukarı yönlü hareketlenmeler bir miktar da olsa gerçekleşmiş oldu. Diğer yandan A B D kanadında ticari ham petrol stoklarına dahil olmayan stratejik ham petrol stokları ise altı milyon varil azaldı ve beş yüz otuz iki milyon varile gerileme yaşadı. Diğer yandan ba-, küresel bazda Çin kanadında Covid vakalarının tekrar gün yüzüne çıkması ve bazı kentlerde kısmen kısıtlamaların yaşanabileceği ihtimali piyasalarda talep konusunda aksaklıkların yaşanabileceği risklerini oluşturdu. Haftanın dördüncü işlem gününde ham petrolü baktığımızda teknik olarak yüz on üç dolarda bir direnç noktası ve yüz sekiz dolarda, e, bir destek noktası olduğu karşımıza çıkıyor diyelim petrolde işlem yatırımcı, yapan yatırımcılarımız için. yüz on üç dolar direnç noktası, yüz sekiz dolarda da destek noktası bulunuyor Brent petrolle diyelim ve stokların bir miktar <clears throat> azaldığını, bu nedenle e, yukarı yönlü hareketin bir miktar gerçekleştiğini söylemek mümkün diyelim Brent petrol için. Dolar T L'ye baktığımızda dolar T L'deki artış devam ediyor. on altı on beş seviyesinde dolar kuru. on yedi ellilerin beklendiğini geçtiğimiz haftadan bu yana söylüyoruz. Ee, ve artış hızı aynı şekilde dolar T L kurunda gündemdeki e, gerginliklerden vesaire etkilenerek devam ediyor diyelim dolar T L kuru için. Euro dolara baktığımızda bir sıfır altı seviyesinde olduğunu görüyoruz. İki hafta boyunca, yaklaşık iki haftadır bir artış görüyoruz. Uzunca bir süre aşağı yönlü hareket yaşamıştık. Euro dolar kurunda biliyorsunuz ki bir sıfır üçlere kadar gerilemişti. bir on üçlerden e, şimdi tekrardan bir miktar toparlandığını görüyoruz ve bir sıfır altının üzerinde kalmaya devam ediyor. Dün de bir miktar satış yaşamasına rağmen bir sıfır altı yirmi destek noktasından dönüş sağladığını, bugün biraz daha toparladığını kendini görmekteyiz Euro dolar kurunda diyelim ve bir sıfır altı yirmi seviyesinin destek noktası bir sıfır yedi ve bir sıfır sekiz seviyelerinde direnç noktası olarak kabul edebiliriz gibi gözüküyor şu an için Euro dolar kurunda diyelim. Euro, Euro dolarda da durum bu şekilde. E, hafta içerisinde Euro bölgesinden gelen P M I verileri takip edilmiş ve veriler ile birlikte bölgede ekonomik aktivitenin Mayıs ayında da güçlü kaldığını görmüştük. Bakıyorum başka Euro ile ilgili ne söyleyebiliriz diye. Yeni günde Euro bölgesinden gelecek olan parite ve pariteyi sert etkileyebilecek olan bir ekonomik veri akışı bulunmuyor. Notlar bu şekilde. Ekstra bir hani volatiliteyi çok ciddi şekilde etkileyecek bir veri akışı bulunmuyor. Ekstra bir gelişme olmadığı sürece. Alman endeksi D A X'a da bakalım. Euro'yu incelemişken. Alman endeksi D A X'ta Almanya'da on dört bin elli dört seviyesinde olduğunu görüyoruz.
Bu haftayı birazcık yatay seyrettiğini gösteriyor bize grafik. on dört bin üç yüz seviyelerinde bir direnç noktası olduğunu söylemiştik. Halen daha devam ediyor ve on üç bin dokuz yüzde de destek noktası olduğunu söylemiştik. O destek noktası da şu an için devam etmekte ve çalışmakta diyebiliriz. Bu seviyeler arasında şu an için gidip gelen bir e, kur var. on üç bin yedi yüzde de ikinci destek noktası e, gözüküyor. on üç bin yedi yüz ve on dört bin üç yüz arasında alım satım işlemleri yapılabilir gibi gözüküyor şu an için. Aslında baktığınızda şu bölgede alım satım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz gibi gözüküyor tercih edenler için. Bitcoin'e bakalım son olarak. Bitcoin'de durum ne? Bitcoin'de yirmi dokuz bin beş yüz dolar seviyesinde şu an için ve yaklaşık iki haftadır bu seviye aralığın, bu seviyede gidip gelen bir kur görüyoruz Bitcoin için. Ee, bakalım kendini otuz bin dolarlar üzerine atıp e, yukarı yönlü tırmanışını gerçekleştirebilecek mi, yoksa e, aşağı yönlü hareketlerine devam mı edecek? Bunu takip ediyor olacağız Bitcoin için. yirmi sekiz bin ve otuz bin dolar arasına sıkışmış bir kur görüyoruz. Şöyle yakınlaştıralım, daha rahat net görebilelim. yirmi sekiz bin beş yüz ve otuz bin aralığında gidip gelen bir Bitcoin kuru şu alanda gözüküyor. Oldukça sıkıştığını da söylemek mümkün. Bakalım aşağı yönlü mü kıracak yoksa yukarı yönlü mü devam edecek? Bunu henüz karar vermiş değil Bitcoin diyelim. Bitcoin yatırımcılarına. Eğer ki yukarı yönlü de, e, hareketler devam ederse otuz bin dolar üzerinde günlük kapanışların gelmesi gerekiyor ve burada güçlü alımların başlaması gerekiyor ki tekrardan kendini kuvvetlendirebilirsin. E, yirmi sekiz bin doların altına da aşağı inerse fakat bu sefer bir miktar daha satış işlemi görülebilir. on sekiz binlere kadar destek noktaları mevcut olduğunu söyleyebiliriz Bitcoin içinde. Ve bugünkü yayınımızın da böylelikle sonuna gelmiş oluyoruz. Yarın tekrardan onu çeyrek geçe görüşmek üzere diyelim. Ee, Mehmet Bey, hocam ons'ta vaziyet nedir demiş. Bir ons o zaman tekrardan bakalım. Ardından kapanış yaparız. Ons altında bin sekiz yüz elli dolar seviyesindeyiz ve günlük olarak baktığımızda iki gündür satıcılı seyir devam ediyor. Mehmet Bey, bin sekiz yüz elli dolardan bir miktar aşağı indiğini, bin sekiz yüz elli dolarda zaten bir destek noktamız olduğunu söylemiştik ve bu noktada bakalım bin sekiz yüz elli dolar üzerinde günlük kapanış devam edecek mi?
Eğer ki günlük kapanış bin sekiz yüz ellinin altında gelirse bir miktar daha aşağı yönlü hareketler görebiliriz ve bin sekiz yüz altı ve bin yedi yüz seksen seviyelerinde destek noktası olduğunu söyleyelim. Şöyle grafiği de bir miktar yakınlaştırıyorum. Ee, şu noktada. Tutanak, Fed'in Mayıs ayının başında gerçekleştiği toplantısının tutanakları açıklandı biliyorsunuz ki tutanaklarda enflasyon riskinin yukarı yönlü ve fiyat istikrarı konusunda tüm Fed yetkililerinin aynı kararlılıkta olduğu, bilanço daraltmasının desteklendiği belirtildi. Bunlar da ons altını etkileyen haberler olarak size aktarıyorum Mehmet Bey. Ee, şu şekilde ek olarak Ukrayna'daki savaştan ve Çin'deki kapanmalardan endişe duyulduğu, Haziran ve Temmuz aylarında ellişer baz puanlık faiz artışının gerekli olduğunun vurgulanması ve sıkılaşma politikasının enflasyon istenilen düzeye gelene kadar devam edeceği vurgusu piyasalarda volatiliteye sebep olabilir. Bu noktada da e, dikkatli olmanızda fayda var. Destek ve direnç noktalarınızı iyi belirleyerek işlemlerinize devam edebilirsiniz. bin sekiz yüz ellide bir destek, bin sekiz yüz dolarda bir destek noktanız var ve yukarıda da eğer ki yön tekrardan yukarı dönerse bin sekiz yüz altmışlarda ve bin sekiz yüz seksenlerde direnç noktalarınız gözüküyor. Bilginiz olsun. Tekrar söyleyeyim. bin sekiz yüz elli dolar şu anda ilk destek noktanız. Bugün ve yarın bakalım nasıl, e, karar verecek yönünü. bin sekiz yüz elli dolar destek noktası, bin sekiz yüz dolar ikinci destek noktası. Yukarıda da bin sekiz yüz altmış yedi dolar ve bin sekiz yüz seksen dolar direnç noktalarınız diyebiliriz Mehmet Bey. Bu şekilde yayınımızı da sonlandırıyorum. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar diliyorum. Yarın sabah onu çeyrek geçe tekrardan görüşürüz. Yorumlarımıza devam ederiz. Rica ederim Mehmet Bey. Herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum.